Benim sövmem tam bu kadar. Oyunu
Deneyelim mi bir el?
hadi deneyelim ya.
Şimdi bunu gerçekten 4 kereden fazla oynayan var mı?
Yok.
Yani çünkü birisinin kazanması için 4 kez kazanması gerekiyor ya.
Ha. Ben bir el dedim. Dur. Küfretmeyin. 3 tane kalmıştı.
Ver! <laughs> Al bunu.
Bok gibi oyun. Evet, herkese merhabalar. Bugün Secret Neighbor oyununu anlatıyoruz ve ufak bir oyun oynama seansı da yapacağız. Şimdi, bu aslında bildiğiniz bir bilgisayar oyununun kutu oyununa çevrilmiş versiyonu. Bilgisayar oyunuyla çok alakası var mı? Oyunun sonunda kendinizin karar <laughs> vermesini istiyorum.
Çünkü ben oynamadım.
Secret Neighbor oyununda bir tane burada komşu var. Biz de bu karakterler olacağız. 4 kişi oynuyoruz. Bir board çıkıyor oyunun içinden. Ve bu komşudan kaçmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Şimdi oyunun kurulumu şu şekilde. Oyunda 32 tane kart çıkıyor. Bu kartlarda önce yani direkt herkese eşit sayıda dağıtacağım, onu bilin. Ama 3 kişi oynasaydık 32 3'e bölünmediği için eşit sayıda olmayabiliyordu. Bunun da önemi yok. Bazıları fazla alabilir, bazıları eksik olabilir. Hiç önemli değil. Olabildiğince eşit dağıtmaya çalışın demiş kurulumda.
Tüm desteği dağıtın demiştik.
Tüm desteği dağıtın demiş. Şimdi oyundan örnekler vereceğim için desteği henüz dağıtmıyorum. Desteği elimize dağıttıktan sonra elimizde amaç çift yapmak. Örneğin burada böyle çocuklar var. Mesela bu çocuktan 2 tane bulunca elinden atabiliyorsun. Bakalım tanıdık gelecek mi size bu oyun?
Tanıdık geldi mi bu oyun size biraz? Papaz kaçtı biliyorsunuz mu?
Aynen.
<laughs> Mesela işte burada anahtar kartı var. Anahtarla kilit aynı renk, ikisi de sizdeyse atabilirsiniz elinden. Bu bir çift olmuş oluyor. Aynı anahtar kartlarının ve kilit kartlarının şeyleri var. Başka renkleri de var. Sarı, mavi ve kırmızı olmak üzere. Bunlar hep anahtar ve kilit bir araya gelince elinizden dışarı atabiliyorsunuz. Bunun dışında birkaç şey var. Özel kart var. Onlara geleceğim ama ondan önce, evet onu diyecektim tam.
Papaz ne papaz?
Bu da papaz demeyeyim. Komşu. <laughs>
Evet.
Elinde bu patlarsa komşuya yakalanmış oluyorsun. Aslında öyle değil de yine hızlı bitirmeye çalışıyoruz. İlk elindeki kartları bitiren şuradan bir adım ilerleme, komşudan bir adım kaçma hakkına sahip oluyor. İkinci elindeki kartları çiftleyip çiftleyip bitiren bir adım yine atıyor. Sonra o kalan iki kişi devam ediyor. O kişi de bitirirse eğer o da bir adım atıyor. Bu kimin elinde patlarsa o adım atamıyor. Hatta bir adım geri gidiyor.
Bu komşu da kişi sayısına göre ne zaman ilerlemeye başlayacağı değişiyor ama 4 kişi oynarken ilk elden itibaren birer adım yürümeye başlıyor. Yani biz kaçarken o da kovalayacak. Bir noktada yakalanırsak biz de geri gidip onunla buluşabiliriz. Eğer öyle olursa yakalanmış oluyoruz ve toptan oyundan çıkmış oluyoruz. Kalanlar devam ediyor. Oyunun amacı da board'un dışına çıkmak. Yani tamamen oyun alanının dışına pıt adım adım. Yani kaç kere yenmiş olman gerekiyor? 1, 2, 3, 4. de okeysin. Bir de şurada özel kartlar var. Bir şu var. Mıknatıs. Bir de şey var. Elektrik kutusu kartı. Şimdi mıknatıs kartını anlatıyorum. Bu karta sahip olan oyuncu diğer oyunculardan istediği renkte olan anahtar kartını alabilir ve elindeki kilit ile eşleştirebilir diyor. Mesela benim elimde ne var? İşte kırmızı renkte kilit var diyelim ki. Ben diyorum ki sen bana elindeki kırmızı anahtarı ver. Eğer onda yoksa o elini açıyor, bir tane kart çekiyorum. Evet, aynen öyle.
Papaz kaçtı da olduğu gibi.
Eğer elinde o kart yoksa direkt oyuncudan herhangi bir kart çekebiliyorsun. Oyunun dönüşü de bu arada aynı o şekilde çift yapınca eline atıyorsun ama yanına hep böyle tutuyorsun. O kişi de bir çekiyor, böyle böyle dönüyor. Yani hani bir çekiyor rastgele, çift yapıyorsa atıyor. Sonra o ona çektiriyor, o ona çektiriyor. Böyle böyle çiftler yapılıyor ve hayatta kalmaya çalışılıyor.
Ya kısacası şu desteğiyle papaz kaçtı oynuyorsun.
Papaz kaçtı. Evet, oyunla ibaret.
Hı hı.
Bir de şunu da anlatayım.
Yalnız ya siktir et o kartı.
Elektrik kutusu kartı. Dur, küfretmeyin. Bu karta sahip olan oyuncu istediği bir oyuncu ile tüm destesini değiştirebilir. Tek kullanımlıktır, oyundan çıkar diyor. Bu kadar.
Evet.
Elindeki desteği böyle mıt değiştiriyor direkt.
Ya papaz kaçtı yeni bir soluk getirmiş.
Kediciklerin kötüsü.
Aa, ayıp. Neyse.
Şöyle bir olay var yalnız.
Ne zaman söylemeyi?
Şimdi şu kutuya baktığında mesela kutunun üstüne bak. Mesela bir tasarımcının adını göremezsin o kutunda. Çünkü
Bir şey de söyleyeceğim. Hello Neighbor, Secret Neighbor.
Böyle bir oyun var bu arada.
Şimdi
ya şimdi
Hı.
niye böyle yapmışlar?
şöyle
Şöyle bir Hello Neighbor, evet. Secret Neighbor
Sonra sanki ismini hakkını alamamışlar da buraya bir öyle
yok, hakmak yok zaten.
yok.
koymuşlar gibi mi?
Yani
Hakikaten Secret Neighbor
Hak götüre.
hak getire.
diye bir yabancı oyun var. Ve şurada da oyunun yapımcısının yabancı olarak isimleri falan yazıyor.
Hı.
Bunlar Photoshop'la <laughs> silinmiş sanırım. Ama <laughs> ya bir de oyun da çok farklı bu arada.
Ya oyunu
Biz onu aldığımızı düşünerek almıştık yabancı versiyonunu.
Hı.
Ve diğeri Yabancı olan versiyonu kaç kişi oynanabiliyordu?
5-10 kişi oynanabiliyor.
5-10 kişi
Hmm.
Bu 2-4.
oynanabilen bir gizli kimlik oyunu. Hani
Aa.
Bu çok farklı bir oyun.
Secret Hitler'in komşulu versiyonunu düşün.
Ha.
Orada aralarında komşular var, çocuklar var. Sen aralarındaki komşuları bulmaya çalışıyorsun. Oyun içinden plastik böyle değişik bir anahtar figürleri falan çıkıyor.
Hmm.
Değişik şeyler var.
Hayır, böyle ağır anahtar, bu kutu daha küçük falan.
Ama board yok mesela orada da.
Allah.
Olmamış.
<laughs> Bir
Eksik.
Yerli üretim bari.
el oynayalım mı?
Ben biraz daha söylemek istiyorum öncelikle. Buradaki bu oyunun orijinalini tasarlayan yayımcıdan ve tasarımcıdan özür dilemek <laughs> istiyorum burada. Ya adam
Evet, yani bunun orijinaliyle alakası yok. İsim hakkını aldılar mı bilmiyorum ama oyun tamamen farklı.
yok, tek şeyini takdir ettim. En azından mesela diğer çakma oyunlarda şey var. İşte bu oyunun mekanikleri teması bize aittir falan diye. Bak bu adam tasarım oyunu almış işte buradan bak şu oyundan bir tane ekran görüntüsü almış.
Hı hı.
Board'a yapıştırmış karakter okları falan koymuş.
Şu değil mi?
Ha, aynen. Sonra basmış tamamen demiş ki papaz kaçtı ülkede oynanıyor bunu kalktıralım demiş. Ama en azından adam kendi adını kutuya yazmamış. Şey dememiş yani o hakları bize aittir falan demiş. Çünkü bunun hakları öyle bir şey yok yani.
Değil mi?
Benim sövmem tam bu kadar. Oyunu
Deneyelim mi bir el?
hadi deneyelim ya.
Şimdi bunu gerçekten 4 kereden fazla oynayan var mı?
Yok.
Yani çünkü birisinin kazanması için 4 kez kazanması gerekiyor ya.
Ha. Ben bir el dedim.
Hayır bir de bak 4 kez arda arda
Vardır canım.
İşte bak
kazanman gerekiyor.
Ha, geri, evet, geri gidersen
4'ten minimum 4 kez oynayacaksın yani minimum.
Yani 30 dakika demiş ama.
30 dakikada biter ya, az değil.
Abi bak şöyle ben şu zenci kızım. Tamam mı?
tamam.
Bir kere kazandım, ilerledim. Daha sonra kazanamadım. Geri gittim.
Hı hı.
En son kalan evet.
Yani bu böyle ileri geri ileri geri sabaha kadar oynarız bunu.
Yanlış yaptım.
Yani zaten 4 kişi var. %25 şansla kazansan hiçbir yere gidemeyiz.
Yok, birisi kesin bitirir yani matematiksel olarak da.
Elinizde kaç kart var?
Hadi bakalım.
Yanlış yaptım.
1, 2, 6, 7.
Zaten 32 dur 7.
6, 7.
Sende 2, 4, 6, 7, 8, 8, 8. Bunlar da benim. Tamam.
Hadi lan böyle oyuncu.
Ya bari şu numaraları eşit yap da hep tüm resimlere bakmadan eşitleyelim. Üstündeki tüm numaraları farklı yapmış.
Aa doğru. Niye böyle yapmış ki?
Numaralar 32'ye kadar, 1'den 32'ye kadar 32 kart olduğunu anlatıyor.
Evet de niye?
Eşit olarak da şöyle, mesela 6 ile 16 eş, 5 ile 15, 4 ile 14.
Ha.
Yani 1'den 10'a kadar karakterler var, 11'den 20'ye kadar da aynı karakterler tekerrür ediyor.
Tam daha ne yapsın sana yani.
<laughs> Şimdi eğer
Ne yapıyorum şimdi?
Pardon.
eşleşenleriniz varsa şu noktada atabiliyorsunuz önünüze.
Var.
Aynı papaz kaçtı da olduğu gibi.
Evet. Tamam. Şimdi kimden başlıyor?
Kameramandan başlasın.
Kamerama bakamadım da aynı dur.
Kartları dağıtan oyuncu kartlarını göstermeden sağında bulunan oyuncuya doğru uzatır.
Hmm.
Sağında bulunan mı?
Ben dağıttım. Böyle dönüyor.
Sen şu desteği 3'e böl de 3 oynayın.
Ters mi gidiyor?
Ha sen oynayamayacaksın.
Vazgeçtim.
Ben oynamayacağım.
Birer birer bize saldı onları.
<laughs> Siz oynayın.
Ya da neyse.
Kesin onda şey vardı
1,
Evet, tamam
var ya.
1, 1, 1, 1, 1, 1,
diyecektim de.
Bilmiyorum artık.
1. Bana gelmedi.
Tamam. Ben şu zenci kızdım, yokum bak.
Tamam. Ben de kilit gelmiş.
Kilit ve anahtar mı attın sen?
Evet, aynen.
Tamam.
Şimdi ben mi senden çekeceğim?
Şimdi evet ben sana veriyorum. Aa, güzel şeyim gitti.
Ya düşünecek bir şey yok.
Bir dakika, mıknatıs geldi.
Bir
Kullanayım bari. Ne diyordu bu? İstediğim renkte anahtar ama dur, kilidim var mı? Yok. Kilidim yok. O yüzden ne yapabiliyormuşum? Kilit yok ise istediğim oyuncudan kart çekecekmişim. Ben bir tane çekeyim.
evet. Tamam. Şimdi eşleşen var mı?
Bundan var mıydı?
Varsa at. Sonra uzat elini çek.
Çok kartım var.
Papaz kaçtı oynuyoruz resmen.
Çok heyecanlı.
Oo!
Azıcık şöyle geçeyim de.
Na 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 na.
Eşleşti mi?
Eşleşti.
Sen bana elini versene.
Elimi direkt.
Evet öyle değil mi?
Evet.
Ver.
3 tane kalmıştı.
Ver. <laughs> Al bunu.
Bok gibi oyun.
Ne ya? El değiştirme çok güzel bir mekanik bence.
Ver çek.
Bu ne?
<laughs> Belki eş var.
Karman çurman.
Kartları eşit dağıttığına emin misin İpek, bu nasıl el ya?
Yaptım.
Bu kadar
Ben mi sana veriyorum?
Ben baksana bir sürü şey yaptım.
eşitsiz eş olabilir.
Böyle mi gidiyorduk? Sen
Evet.
Evet.
ondan çektin mi?
Çekti.
Hayda.
Ne oldu?
Çok belli ettim.
Ama belli etmeyeceksin. Sonra oyunu kötülüyor.
Hayda. Bir dakika.
Mis gibi oyun yapmış adam.
Berna elememiş de ondan bu kadar çok var. Şunlar eşleşiyor.
Baktım göremedim ya. Çok kötü kartlar. Gerçekten tasarımları çok kötü.
Evet şu an.
Bir de uğraşmadım zaten elim bu kadar. <laughs> Şu olduğu için derim değiştiririm.
Tamam ben şimdi şey yapıyorum.
Kendi elini mi karıyorsun?
Çektireceğim ya.
İçinde şey var.
<laughs> Kendi elini mi karıyorsun?
Hiç papaz kaçtı oynamışsın belli ki.
Biz onu arkamızda yapardık iki kart kalınca. Biz 5 yaşında oynardık bu oyunları.
4, 14.
<laughs> 4-14 bak nasıl.
Aha.
Papaz İpek, pardon, Neighbor İpek'te.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Ben de patladı.
Tamam, sen hangisiydin?
Hadi ben bu kız olayım.
Tamam, sen bir adım öne.
Sen o patladı.
Karakterimiz yok ki.
Sen de bu ol gözlüklü.
Tamam.
<coughs> Bu da gözlüklü.
Sen de gittin. Bu da geldi.
Nasıl? O niye gitti ya?
Ama daha elinde patlamadı ki.
Ha, biz devam ediyoruz.
Durun.
Doğru. Doğru doğru, biz devam ediyoruz. Ay pardon, karıştım.
Sen bana sarı anahtar ver. Vardır herhalde.
Var. Al. Tamam.
Çiçek.
Aha. Kız bende patlamayabilir. Dur bakayım.
Çok heyecanlı. Kimde patlayacak?
Ay nasıl böyle?
Da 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 da. Ay içeri girdi.
O da onu çekecek, bitecek.
Ah.
Patladın.
Ne kadar eğlenceli bir oyun.
Bayağı.
Şimdi İpek b'leri gidiyor.
İpek çok iyi.
Bu İpek.
Pardon, Berna çok iyi oynadı ama. <laughs>
Sen geri mi gidiyorsun?
Şimdi bu adam bir geliyor.
Ha, o sabit kalıyor.
Bu bir geri mi gitmiyor eğer böyleyse.
Ben de sabit kaldım.
Demiş ki eğer hemen arkanızdaysa bir geri gitmeyin, durun demiş. Gelmesini bekleyin demiş.
Allah, tema çok iyi.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Oynamıyoruz mu da?
Hayır.
Ben kazandım.
Hayır, ikiniz aynısınız.
Ben de kazandım.
Ben kaybettim sadece.
İkimiz de.
Önce ben kaçtım.
Ki beni de yakalamadı, ben de kaybetmedim.
Doğru diyor.
Kazanan ve kaybedenimiz yok
Oyun
Sana en yakın.
arkadaşlar.
tasarlarken şöyle yapmayın. <laughs> Size tavsiyem.
Niye ya? Kaç tane kart olduğunu adam yazmış.
Ama kutunun içinde böyle yazı çıkıyor.
Ya.
Yapmışlar.
Ya. Bak, bu kadar.
Dikkat, biri elektriği kesti. 4 nokta. 3 değil. Seçtiğim bir oyuncu iyileşti.
Ya bir kere şu kartların köşelerinin keskin olmasına ben çok kılım ya.
Köşe makinesi yokmuş. Bizde bile var. <laughs> Çıt çıt kesiyoruz.
Elime batıyor kartlar oynarken.
Böylesi daha ucuz olmuştur.
Şu da çok şey.
Ya bu arada ne gerek vardı?
Evet yani.
Hakikaten.
Niye abi? Yakalıyor.
Kaçma hissiyatı veriyor.
Ne gerek?
Yakalıyor. Hemen arkamda.
Sen onu da ver. Tamam, bu kadar. Mükemmel oyunmuş. 10 üzerinden 3. 3 <laughs> bile çok oldu sanki.
Senin puanlama sistemi çok ilginç bence.
10 üzerinden 2,5'tan 3 verdim.
Şuraya atalım. Evet.
Evet.
Teşekkürler.
Bu mükemmel oyuna sahip olmak için
Ne kadar bu?
100 küsür.
görüşmek üzere.
Esenyurt'ta bir iş merkezi.
Upsi.
Bunun yerine şey alabilirdiniz. Daha eğlenceli oldu.
Ne?
İskambil kağıt destesi alabilirdiniz.
Ha, ben de aynı şey dedim. Direkt deste alsaydık.
Ama destede böyle komşu yok.
Board yok.
Bitik.
Board yok.
Kapatıp gidemiyorsun. Dedikodu yapıyoruz burada.
Kapalı.
<laughs> Git artık.
Dava açacaklar bize, kapat.
Görüşmek üzere.
Artık görüşmek üzere.
Ay.
Sakın durma. <laughs> Komşun arkanda. Açıklamayı okudunuz mu?
Hala çekiyor.
Ben anahtar ve kilit niye var? Ne anlamı var yani?
Oyun gerçeğinde bir kilit muhabbeti var. Onu entegre etmeye çalışmışlar ama plastik anahtar yapmak da pahalı gelmiş sanırım.
Evet de niye yani?
Onu karta
Herhalde. Elektriki elektrik diye yazmışlar. Doğru mu emin değilim ama.
Bakayım nerede?
Elektrik diye mi yazılıyor?